Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? %100 utanacağım bir şey yapıyorum arkadaşlar. Gittim. Benim önceki kanalım var dedim ya. İşte ondan bir tane gülen elenir diye bir video atmıştım. Yani gülmeme challenge kısaca. Şimdi o videoyu izleyeceğiz. Yani utanmamam elde değil. Neyse arkadaşlar, lafı ben çok daha uzatmıyorum. O zaman videoya geçelim. Lan.
Komik videolar izleyeceğiz. 3 hakkımız var. Her zamanki gibi. 3 seviye var. 3 seviyede de 3 tane şeyimiz var.
Alarm.
3 tane zorluğumuz var.
Alarm.
3 hakkımız var. 3 seviyede 3 hakkımız var. Yenilen videodan ayrılsın. O zaman başlayalım. Çok kolay.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok kolay. Zaten kolaylık kolay, zorluk kolaydan.
Oğlum git lan yanına.
Aa! Aa! Gülmeyeceğim. Bu çok saçma bir şey.
Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2,
Tamam. Çok kolaydır.
Zaten başka kanaldan çaldım.
Yuh. Kapıyı söküp getirdi.
Ah.
Erdi beyler. Yanlışlıkla durdum. Kolay seviyeyi. Şimdi mesela orta... Necim tövbe tövbe.
Tövbe.
Sırada English or Spanish duyunca.
Dediğim gibi.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Çok kolaydı ya.
Abone olmayacağım.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
Hayatımda ilk defa Tvorka'dan kedi gördüm.
Gülmemek elde değil.
Benim şu anda 9 canım var.
<laughs>
Dünya yok oldu evet kardeşimiz. Dünya yok oldu. O ne lan? Beyler bozar gelmiş.
Arkadaşlar gülmekten ağlayacağım.
Bence videoyu kim çekiyorsa o hiç gülmedi. Ben de telefondan videoyu açtım izliyorum yani. Abi şöyle diyor. Adam Neymar'ın çakması bildi. Video çekerim. İlla içeri gideceğim.
Peki arkadaşlar, bu videoları izlerken gülümsedin mi? Yorumlarda yazmayı unutma.
Mesaj bile yaptım.
Beyler. İleride video açalım biz o. Yap. Abicim orası çamur muydu?
Ah, bir de oraya çamur
Aa. Lan lan. Süremeyecek. Kesin süremeyecek.
düşecek belli.
Of! Kesin ön freni bastı.
Anladınız. Ne oluyor yolda? Allah amuda kalktı.
Bu olay bende de ara sıra yaşanıyor.
Yani.
Küçükken çok yaşandı.
Oğlum bunlar çok basit.
Hayır. Hayır. Hayır ya. Oh my god. Abicim bak o çocuklara göre değil. Dedim ben sana. Dedim ben sana.
O kör müsün?
Kafasına indi. O motoru sabitle. Bak. Ne oldu o olayda? Adam bildiğini sabitlemediği için kadın iki bu olay yaşanır. Oh. Hayır. O evde yapılacak iş değil. O.
Allah.
Abicim siz bunu taşıyamayın.
Kafa Ben nereye gidiyorum kamera?
Tamam şimdi. Allah ekber.
Arkadaşlar ben videoyu burada durduruyorum. Eğer arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bana like atıp bu video en az 10 görüntülenme alacak. 5 demiyorum, 10 diyorum. Bu sefer iki katına çıkarttım. Eğer bu video 10 görüntülenme alırsa 2 3. mü oluyor gülmeme challenge videosu? Aynen. 3. gülmeme challenge videosu gelir. Yok, ikinci gelecek. Eğer benim kanalımdan bir tane daha video benim eski kanalımdan bir tane daha video izlemeyi istiyorsanız bu video en az 10 görüntülenme alacaktır. O zaman devam.
There you go. <laughs> Look at you go. Oh, oh, oh.
Oh, okay, my turn.
Kız da patlayacak.
Yep. Try one.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Oğlum şimdi yazık değil mi lan? İnsana yazık.
Bu olay bende de yaşandı. Arkadaşlar şimdi cam öyle bir güzel silinmiş ki. Yani cam olduğu hiç belli değil. Siz camı bildiğiniz normal zannediyorsunuz. Orada cam yok. Normal geçilecek kapı gibi bir yer var. Ama orada cam var. Gittim ona ben yürüdüm. Kafayı vurmamış mıyımdır? Ağlaya ağlaya öldüm. Neyse. Devam edelim.
Bebek manken gibi.
Ulan.
Oğlum bu videolar hiç komik değil ya.
Vallahi ya.
Allah ekber.
Ne? Oo.
Bu olay bende de yaşandı abi. Abim mi? Şimdi yemek yiyorlar, evet.
Durun bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce talihsiz bir olay yaşandı. Oğlum hiç gülünmeyecek videolar ya bunlar.
How we spend Mother's Day.
Kızım ne oluyor?
Anne yalvarırım şunu al. Anne şunu al. Şunu al diyorum.
The aisles at Walmart.
Paspas oldu evet.
Lap düş. Aha.
Lan!
Dedim. Lan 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 beni gelsin. Aa.
Anam bebek takla attı.
Abicim çekil oradan. Abicim çekil. Gülmeyeceğim ya, gülmeyeceğim, gülmeyeceğim.
Ben kolumu koyduğum yerden hiç memnun değilim. Kolum acıyor.
If you're happy and you know it.
Allah! Ablacığım önce sen düştün sonra bebek düştü. Abi siz orayı gölet yapıyorsunuz galiba. Aynen.
Beyler çok saçma bir video.
Ay.
Bence bir şey olmaz ondan.
Ay. Hayır, orası size göre değil.
Oğlum kameranın dibine girdim.
Orası size göre değil dedim. Komik değil. Bana hiç komik değil.
O zaman arkadaşlar eğer arkadaşlar bu tarz videolarını istiyorsanız dediğim gibi bu kanala 10 bu video 10 görüntülenme alacak. Kanalının ismini zaten şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada yazıyor. Şurada bir yerde. Bir saniye. Şurada yazıyor kanalın adı. Eğer bu kanal arkadaşlar bu kanalı da izleyin. Bu benim eski kanalım arkadaşlar. Sesin ne kadar değiştiğini öğrenirsiniz arkadaşlar. O zaman ben lafı çok uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.